Evet, herkese merhabalar. Bugün uzun süredir farklı farklı kanallarda KYK eğitim tırı ile ilgili böyle eksik bilgilendirmelerin olduğu videoları izlemiş olabilirsiniz. Ben bugün size bu işin biraz realitesini, gerçeğini anlatmaya çalışayım. Bundan sonrası için de bu konuyla ilgili en temel videoda bu olarak kalsın istiyorum. Evet, öncelikli olarak KYK eğitim tırımız 2012 yılında Alman ve Avusturya ortaklı bir mühendislik şirketi tarafından tasarlanmış ve bu tasarım sonrasında da böyle orijinal ve çok dikkat çekici bir tır kafasını pozisyonuna gelmiş durumda ve gittiği her yerde çok ciddi oranda dikkat çekiyor ve baktığınız zaman bir uzay mekiği gibi duruyor. Burada silecekler 360 derece dönebiliyor. Bu eğitim tırı 2011 yılı itibariyle planları yapılmaya başlandı ve 2011 yılı süresince de yapımına devam edildi. Özellikle KYK Yapı Kimyasalları Yönetim Kurulu Başkanı Cemil Onur Sürmeli'nin talebi ve ısrarıyla özellikle tüm Türkiye'de KYK Yapı Kimyasalları Usta Kulübü'ne üye ustalarımıza eğitim vermek amacıyla ve yine üniversitelerde etkinlikler ve profesyonellere de bu konuda bilgilendirme yapmak maksadıyla bir eğitim tırı konsepti düşünülmüştü. Ve bunun her yerde ilgi ve dikkat çekmesi için de aslında özel bir araştırılma yapılmıştı. Ve bu araştırmalar sonrasında böyle bir konsepte bir tır gündeme geldi ve Türkiye'ye bu geldiğinde Türkiye'de ilk ve tekti ve özellikle bu arka kesiminde gördüğünüz eğitim salonu ise tamamen orijinal ve Türkiye'de benzer bir konseptinin olmadığını söyleyebiliriz. Hatta dünyada da böyle bir konsepte eğitim salonu modunda olan şu an bizim bilgimiz dahilinde olup bu halde olan bir tır maalesef yok. Benzer kafa yapısını Avrupa'da farklı tasarımlarda görmek mümkün. Bunlar seçenek olarak karşımıza çıkabiliyor ama arka konsepti tamamen yine KYK yapı kimyasallarına özel bir durum. Şimdi birazdan içeri girelim. İçeride neler olduğunu da paylaşmaya çalışayım. Evet, şimdi dilerseniz KYK yapı kimyasallarına ait kaşif tırımızın içerisine yol alalım. Normal merdivenlerimizden çıkıyoruz.
İçeride bizi karşılayan iki tane ekranımız var. Bu ekranlarda şu an ustalarımız için bir etkinlik olacağı için ustalarımıza yapacağımız olan sunumu görüyoruz. Yine KYK Yapı Kimyasalları'nın broşürleri ve genel hattı. İçeride oturma düzeni olarak 50 kişiyi sandalye düzeninde alabiliyoruz. Yine ilavelerle 60 kişiye kadar oturma düzeninde sağlayabiliyoruz. Tırımızın içerisinde gerek aydınlatma, gerek bilgisayar, gerek klima sistemleri hepsi mevcut. Yine tırımızın içerisinde yerden ısıtma sistemi de mevcut. Yine kullanım amacı eğer ihtiyaç hasıl olur ise bir mini mutfağımız, server odamız mevcut. Yine mevcut çantalarımızın olduğu bölümden yukarı çıkarak terası da arzu edersek yine kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bugünkü eğitime dair küçük materyallerimiz de mevcut. Bu akşam burada ustalarımıza seminer vereceğiz. Yurt genelinde baktığımız zaman genel hattıyla 2012 yılından bu zamana kadar tüm Türkiye'yi dolaştı. Tırın içerisinde iki tane ana bölüm var aslında. Orta bölüm sabit kalan, özellikle kapının olduğu bölümden itibaren olan kısım ile yine burada gri'nin bittiği noktadan itibaren olan bölmeler birbirlerinin içerisine geçmekte. Biz sandalyeleri toparlayıp orta merkezde konumlandırıyoruz ve tır daha sonra modüler olarak toplanıyor. Elle açılan bazı bölümleri var. Onları tır kapanmaya yakın biz bunların hepsini tek tek manuel olarak toparlıyoruz. Genel hattıyla baktığınız zaman Türkiye'de böyle bir eğitim imkanı ve olanağı sunan başka herhangi bir araç bulmak çok mümkün değil. Küçük otobüsler var. Yine KYK eğitim tırımızla birlikte bir otobüsümüz de var ama dediğim gibi yaklaşık 50 kişiye kadar oturma düzenini sunan aracımız bu. Yine yaklaşık 10 yıldır aracımızı kullanan kaptanımız Ömer Subaşı. Kendisi bu tırın emektarı sayabiliriz. Daha önce yine eşlik eden arkadaşlarımız da oldu. Onlara da buradan selamlarımızı sunalım. Onlar da bu tırda tüm Türkiye'yi dolaşarak hizmet verdiler. Genel hattıyla KYK eğitim tırını böyle tanımlamak mümkün. Çok dikkat çeken, çok işlevli kullanıma uygun olan, özellikle eğitim amacıyla